Asgari ücrette 9-10 bin liraları bekleyenleri üzecek haber. Uzmanlar enflasyona göre tahmin ettikleri ücreti duyurdu. Yeni yılda asgari ücrete gelecek zam merakla beklenirken, kamuoyunda ücretin 9-10 bin lira dolaylarında olacağından bahsediliyor. Vergi uzmanı Muhammet Bayram, enflasyon üzerinden yaptığı hesaplamayla bu rakamların gerçekçi olmadığını ifade ederek, ücretin 8 bin liraya yaklaşacağını tahmin ettiklerini söyledi. Türkiye İstatistik Kurumu Ekim ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Buna göre geçen ay enflasyon %3,54 artarken yıllık enflasyon %85,51 oldu. Enflasyon asgari ücret zammında kritik öneme sahip. Hükümet kanadından yapılan açıklamalarda asgari ücretlilerin enflasyona ezdirilmeyeceği kesin bir dille ifade ediliyor. Karar Aralık'ta açıklanacak. Asgari ücret zammı için kesin sonuç Aralık ayında açıklanacak. Hükümet, işveren ve işçi kesiminden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu yılın son ayında 4 kez bir araya geldikten sonra nihai kararını açıklayacak. 9-10 bin liralar konuşuluyor. Kamuoyunda asgari ücret için 9 bin 10 bin lira rakamları konuşuluyor. Konu hakkında CNN Türk'te bir değerlendirme yapan vergi uzmanı Muhammet Bayram'ın açıklamaları asgari ücretlileri hüsrana uğratacak. %85'lik oranı şöyle okumalıyız. Bayram, Merkez Bankası önceki yıl sonu beklentisi %60 iken %65 seviyesine çıkarmıştı. Biz bunun bir söylem dili olduğunu, gerçekte böyle bir oranın olmayacağını söylemiştik. Şu anki %85'lik oranı şöyle okumalıyız. Bir önceki yılın aynı ayına göre geçen enflasyondur. Aralık ayından bu zamana kadar geçen enflasyon %55 seviyesine çıktı. %55'lik enflasyon oranı üzerinden değerlendirecek olursak, asgari ücret 2021 yıl sonu itibarıyla 2825 TL olan asgari ücret 4253 TL'ye yükseltildi. O zaman enflasyon %34'tü. Bu artışın o dönemde fahiş artış olduğundan bahsedilmişti. O dönemde %50'lik artış yapıldı. İstihdama olumsuz etkisi olacağından bahsedilmişti. İstihdamda belli süre yatay seyrettikten sonra istihdamda azalma olmadı. Asgari ücretteki artışlar istihdamda olumsuz etki yaratmıyor. Yıl başında 4253 TL olan asgari ücret Temmuz ayında ikinci bir kez daha arttı ve 5500 TL'ye geldi. O dönemde %30'luk artış yapılmıştı. Enflasyon %42 idi. Cumhurbaşkanı Erdoğan asıl zammın yılbaşında yapılacağını söylemişti, dedi. Bu seviyeler gerçekçi değil. Sözlerini sürdüren Bayram, şu andaki enflasyon rakamları %55. Şu anda her ne kadar Merkez Bankası'nın beklentisine göre %65'lik enflasyon görülse de yıl sonu enflasyon beklentileri %75'ten aşağı çıkmayacaktır. Merkez Bankası bunu tekrar revize edecektir. Eğer %75 enflasyon olacağını farz edersek, asgari ücrette Temmuz ayında %30'luk fark aldı.
Daha önceden almadığı önceki dönemlerden katlandığı %40-45'lik fark var. Asgari ücret üzerine %40'lık artış yaparsak 7.700 TL civarına gelir. Eğer %45 artış yaparsak 7.945 TL civarına gelir. Ki 8.000 lira psikolojik sınır. Bu tutar açlık sınırlarının üzerinde. En azından bu dönemde açlık sınırının üzerinde bir rakam belirlenmesinde fayda var. Bu 8.000 lira en az rakam. Piyasada dolaşan 9.000, 10.000, 11.000 lira gibi seviyeleri gerçekçi değil ifadelerini kullandı.